33. Surenin 35. ayeti. Şüphesiz diyor Cenab-ı Allah, şeytan Allah'a sığınırım. Müslüman erkekler ve Müslüman kadınlar, mümin erkekler ve mümin kadınlar, gönülden Allah'a itaat eden erkekler ve gönülden Allah'a itaat eden kadınlar, sadık olan erkekler ve sadık olan kadınlar Allah'a, kitaba, davasına. Nedir orada kardeşimiz?
Yukarıdan herhalde bir şey verdiler.
Ne?
Yukarıdan galiba bir şey verdiler.
Ama ayet okuyorum, dinliyor mu beni?
Ay, duymadı herhalde.
Ha yukarıdaysa ayrı, bilmiyorum. O, tamam. Tamam. Ama ayet okuyorum, haberi olsun. Gönülden Allah'a itaat eden kadınlar, sadık olan erkekler ve sadık olan kadınlar, sabreden erkekler ve sabreden kadınlar. Mesela küfür sabredemez. Mesela kadın bir şey yapıyor, bir anda deliriyor, gidip dövmeye kalkıyor, hakaret ediyor, aşağılamaya kalkıyor. Bütün mümin sabırlı olur. Olabilir, insan hata yapabilir. Kendini kaybediyor. Kendini kaybedince her şeyini de kaybetmiş oluyor. İnşallah. Saygıyla bak, Allah'tan korkan erkekler. Allah'tan korkan demiyor Cenab-ı Allah. Bak, saygıyla Allah'tan korkan erkekler ve saygıyla Allah'tan korkan kadınlar. Mesela Allah'tan korkan kadın acayip güzel olur. Korkmadın mı Allah nurunu alır. Gider elinden yüzüne. O elektriği, o kadınsı güzelliği tamamen gider. Oruç tutan erkekler ve oruç tutan kadınlar. Irzlarını koruyan erkekler ve ırzlarını koruyan kadınlar. Yani gayrimeşru cinsel ilişkiye girmeyenler. Gayrimeşru ilişkiye girdi mi gider. Allah'ı çokça zikreden erkekler ve Allah'ı çokça zikreden kadınlar. Sürekli Allah'ı zikrediyor. Bunlar için Allah bir bağışlanma ve büyük bir ecir hazırlamıştır. Ayette.